Şahsımla ilgili kaçacağımı söylüyorlardı hatırlarsanız o 17-25 Aralık sürecinde o Cezayir seyahatine, resmi seyahate gittiğim zaman kaçıyor demişlerdi. Ne oldu? Ben buradayım. Ben buradayım. Geldiğim zaman havalimanında milletimle nasıl bütünleştiğimi herhalde sadece Türkiye değil tüm dünya biliyor. Ama bak, önce Gürcistan, sonra Ermenistan, kimlik çıkıyor ortaya. Şimdi de Almanya. Şimdi de Almanya. Şimdi göreceğiz. Almanya'yı da göreceğiz. Şimdi öyle zannediyorum ki süratle bunlarla ilgili büyük ihtimalle kırmızı bülten çıkacaktır. Ve bu kırmızı bültenle beraber de Almanya'yı da göreceğiz. Bakalım ne yapacak? Oldu oldu. Olmadığı takdirde Almanya bizden herhangi bir suçluyu bundan sonra Tayyip Erdoğan imzasıyla isteyemez. Alamaz. Vermem. Herkes uluslararası hukukun gereği neyse bunu yerine getirecek. Getirmediği takdirde biz de aynen mukabiliyle cevap veririz.